Hasbinallahu. Evet arkadaşlar. Şimdi problemi de çözecek şekilde Türkçeyi matematikçeye çevireceğiz. Hangi sayının iki katı 18'dir? Çok basit bir soru olarak. Denklem olarak nasıl ifade ederim ve nasıl çözerim? Az önce ifade etmiştik. Şimdi bir de çözelim. Yeliz bugün çok aktif, en genç üyemiz. Yeliz elini kaldırdı. Başka var mı çözmek isteyen? Aslı. Bu kez Aslı'ya söz verelim. Aslı sendeyiz.
Hocam hangi sayının iki katı 18'dir değil mi?
Evet.
Ya öncelikle mantıken düşündüm. Bir sayının iki katı 18 ise o sayı 9'dur diye.
Evet.
Sonra bilmediğim için sayıya x diyebilirim.
Hı hı.
Bu sayıya iki katı dediği için 2x diyorum. Eşittir 18 diyorum. Bu çarpım durumunda olduğu için 18'in yanına 2 bölü olarak geçiyor. 18 bölü 2'den de x eşittir 9 buluyorum.
Tamam, harikasın. Tam böyle. Şimdi hangi sayının 3 eksiğinin 4 katı 28'dir deseydim. 3 eksiğinin 4 katı. Yine Aslı'nın söylediği gibi önce mantıkla artı matematikçe, yani hem ilkokul yöntemi hem de orta öğretim yöntemiyle çözebiliriz arkadaşlar. Hangi sayının 3 eksiğinin 4 katı 28'dir? O eller havada. Yeliz, Aslı, Şahin, İlayda. Bu kez yine mentor ve menti olsun. Şahin ve İlayda. Şahin sen İlayda'yı yönlendir. Bakalım nasıl olacak.
Peki hocam.
Sorular sorarak, tamam mı? Tamam.
Evet. İlayda şimdi hangi sayının, hocam hangi sayının 3 eksiğinin 4 katı diyor değil mi?
Hı hı.
Evet.
Şimdi senin bir fikrin var mı İlayda? Yoksa ben seni yönlendireyim.
Evet, denklemini de kurdum ama ilkokul yöntemiyle tersten gitme şeklinde de anlatabilirim. İki şekilde de çözebilirim. Nasıl çözelim önce? Ya da ikisini de çözebiliriz sırayla.
Aynen. Denklem şeklinde çözelim önce.
Tamam. Hangi sayının 3 eksiğinin 4 katı 28'dir dediği için önce bilmediğim bir sayı var benim, buna x dedim. 3 eksiğinin dediği için x eksi 3 dedim ve bunu bir parantez içine aldım.
Evet. Evet.
4 katı dediği için parantezin dışında bir çarpı 4 koydum. Eşittir 28 oldu. Yani parantez içinde x eksi 3 çarpı 4 eşittir 28 oldu. Şimdi burada istersem 4'ü içeriye dağıtabilirim.
Evet.
Yani 4x eksi işte 12 gibi yapabilirim. Yani önce x'e sonra eksi 3 ile çarpabilirim. Ama onu yapmak yerine zaten çarpım halinde olduğu için direkt 28'e bölebilirim.
Hı hı.
Buradan 7 oluyor. Yani benim parantezimin içini zaten 7 bulmam gerekiyormuş. X eksi 3 eşittir 7 ise eksi 3'ü karşı tarafa artı olarak atarım. X eşittir 10 olur buradan.
Evet. Güzel. Diğer yöntemle de yapalım.
Diğer yöntemle de ilkokul yöntemiyle de yapacak olursak hangi sayının diyordu?
Senin dediğin şekilde.
3 eksiğinin 4 katı 28'dir diyordu. Ters işlem yapacağız. İlkokulda bize böyle öğretilmişti. 4 katı 28 olan sayı kaçtır dediğimde kat dediği için böleceğim. 28'i 4'e böldüm. 7.
Hı hı. Güzel.
Hangi bir sayıdan da 3 çıkarmışım. 7 olmuş. Çıkarma dediği için de toplayacağım. 7 artı 3 10. Bu sayımız 10 oluyor bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Evet hocam, öğrencinizden memnun kaldınız mı? Oldu mu? Doğru yaptım mı?
Gayet güzel. Doğru hocam.
Tamam. Tamam. İkinize de teşekkür ediyorum. Harika. O zaman saatime bakıyorum. 41 dakika olmuş. Bir soru daha çözelim mi? Ara verelim mi bir 5 dakika? Bir yoruldunuz. Çok önemli konular işledik. Bir 7 dakika ara arkadaşlar. Kaynatma arası. Ben mikrofonu kapatıyorum. Siz istediğiniz gibi konuşabilirsiniz. Bir dolaşacağım kısa.
İlayda.
Şahin abi
Geliyor mu sesim?
geliyor. Benim gelmiyor mu?
Heh, geliyor. <clears throat> Kaçta uyudunuz dün?
Aa, kaçta uyuduk dün. Abi ben bir 4'e geliyordu yani bir yattım. 4.30'da geri kalktım zaten.
Hı.
Bir şeyler yedik falan. Sonra tekrar yattım.
Maşallah. İyi gene erken kalkmışsın.
Kalkıyorum ya ben <laughs> sorumluluklarını bilen bir insanım. Sabah 6'da da yatsam 7'de kalkacaksam kalkarım, böyleyim ben.
Aynen.
Ha, ama tabii bütün gün onun çilesini çekiyor musun?
Güzel.
Çekiyorsun. Hani onun halsizliği oluyor mu? Oluyor. Ara ara vuruyor mu? Vuruyor. Bu var yani. Hani onu yapmaya gerek yok aslında ama hani sabaha kadar otursam da kalkmam gerekiyorsa kalkarım.
Doğru doğru ben de. Ya yeter ki kendini şartlandır her türlü kalkıyorsun. Aslı gibi sürekli uyumuyoruz.
İşte onun yorgunluğu çekmek de benim problemim yani aslında işte.
Yani
İstesen erken uyursun, çekmezsin onun problemini.
ben gibi olacağım.
A- Ama Şahin abi aynen <laughs> şey bile olsa ya erken uyuyorum bile olsa yani Hasan Hoca'nın dersi zaten 1.30-2'de falan bitiyor yani.
Değil mi? Doğru değil mi? Valla bazen
Zaten erken uyumak gibi bir imkan. Yani 2'den önce zaten uyuyamıyorum da.
doğru doğru.
Ya gene günde 5-6 saat uyusa o da yetiyor da işte onu önemli olan uyuyabilmek.
Hayır abi, benim prenses uykum var. 8 saat uyumam gerekiyor. Sen bilmiyor musun?
Oo, oo, doğru diyorsun. Ama bu aralar prenses uykusu gitti.
Ha, prenses uykumdan çok ödün veriyorum bu aralar.
Evet.
Sınav için.
Sıkıntı yok. O da kraliçeliğe terfi etmek için değer.
Umarım değer. Evet, umarım kraliçe olabilirim.
Evet. Ya bir şey diyeceğim. Bu mikrofonu nereden sessize alıyoruz? Bazen alıyor.
Abi
Sessiz ederken abi mikrofonun var ya. Sen ekran okuyucu kullanmıyorsun herhalde.
hı hı,
Ona direkt dokunduğunda sessiz alıyor zaten.
Yok. Bak şu an sessizde mi? Geliyor mu sesim?
Şu an geliyor.
geliyor.
Al.
Dokunduğunda şu an gelmiyor mesela, kapattın.
Aynen.
Onu seçebiliyor mu abi gözüm bilmiyorum. Ben büyüteçle bakıyorum oraya ekstradan da. Mikrofona dokunduğunda üzerine kırmızı şerit atıyor mesela. Kırmızı çizgi atıyor kapatmak için. Ya da tekrar dokunduğunda o kırmızı çizgiyi kaldırıyor.
Yok, bende çok küçük.
Ben yok, bende de çok küçük.
Solda ben
Bende de çok küçük de benim ekstra büyüteçim de açık telefonda.
en sola kaydırıyorum.
Yani büyüteçle büyütüp kaydırdığımda görebiliyorum orayı. <laughs> Normalde ben de göremiyorum onu da. Aynen en solda, en solda.
Hı,
En altta en solda.
Yani en sol en alt
Ona bastığında açıyor, bastığında kapatıyor. İşte o kırmızı çizgiyi görsen açıp kapalı olduğunu fark edebilirsin aslında da.
hı. Şu an geliyor mu?
Şu an geliyor, şu an açık mikrofonun.
geliyor.
Allah Allah. Basıyorum basıyorum.
Basamıyorum belki abi.
Tık.
Denk getiremedim belki.
Yok yok getirdim.
Şey yok mu abi seninkinde? Ekstra büyüteç yok mu? Bu iPhone'un böyle ekranı kaydırarak kullanabildiğim bir büyüteci var. Seninki iPhone mu Android mi onu da bilmiyorum gerçi ama. Şu an mesela sesin gelmiyor abi.
Şimdi aç
Konuşuyorsan da gelmiyor yani. Yok, sen yoksun şu an burada. Şahin abi.
şimdi de açamıyor.
Abilerin bir tanesi. <laughs> Gelmiyorsun. Şurada kapattı, açamıyor, kıyamam.
Geliyor mu şu an?
Şu an geliyor.
Evet.
Nasıl bir şey bu arkadaş? Öğretmenim soframa giremiyorum.
Dur abi, ekran resmi olarak atayım mı sana bir? Büyüttüğünde, fotoğrafı büyüttüğünde görürsün değil mi onu?
Aynen aynen.
Dur bak şimdi sana orayı atayım o şekilde. Anlayacaksın. Şey yok mu senin telefonunda ya, onu sormuştum. Ekstra büyüteç, büyütme. Yani yazı boyutlarının büyüklüğü dışında bir büyüteç uygulaması var böyle. Onu açıp böyle kaydırarak falan büyütebiliyorsun ekrana. O yok mu sende? Yine konuşmuyordur. Yine sesin gelmiyordur abi.
Diyorum ki Android'de nasıl bir şey onu bilmiyorum. Onu bir bakmam lazım.
Abi Android'de şey var. Bir tane bak büyüteç var. Ekrana 3 kere tıkladığında büyütüyor. Onu garanti eder.
Hah, iPhone'da da aynısı var. Onu aktive ettiğinde sonra onu görünür yapabiliyorsun. Her seferinde üç kere tıklamana gerek de yok. Benimki öyle mesela.
Yo, o da ayrı olarak var Android'de.
Gizleyip
Senin dediğin de var.
Tamam bakayım bakayım ben. Ders.
kanka o üç kere tıklama var ya.
Hı hı.
iPhone'da da var. Onu mesela ilk aktive ederken 3 kere tıklayarak yapıyorsun.
Hı hı.
Önüne büyüt falan filan seçenekler çıkıyor zaten, değil mi?
Aynen. Hı hı, aynen.
Android'de de öyle. Ha, onu altta gizle var, görünür yap var. Görünür yap dediğinde ekranının bir köşesinde ufak bir yuvarlak var. Yön tuşları falan görünüyor o yuvarlağın içinde. Hani bulabilmek adına ben onu görünür yaparak kullanıyorum mesela kullanırken. Normal gün içinde şey yapıyorum, gizliyorum ekranımda görünmesin diye. Elim falan çarpmasın diye. Kullanacağım zaman 3 kere tıklıyorum, görünür yapıp öyle kullanıyorum.
İleride şuradan değil mi? Sessize al diyor en sol altta.
En sol altta mikrofon işareti var aynen abi.
Aynen.
Tamam. Tamamdır.
Bak mesela onu fark ettin değil mi? Bak benim yanında da kamera var. Kameramın üstünde kırmızı çizgi var.
Evet.
İşte mesela kapattığımda, dokunduğumda o sessize alıyor direkt. Kırmızı şerit oluyor yani. Üzerinden çarpı atıyor üzerine.
Tamamdır.
Ya büyüteçin olsa onu takip edersin aslında. Onu bir araştır, onu bir kurcala telefonunu. Vardır mutlaka.
Aynen.
Android'in de kendi büyüteci var da.
Bugün bakacağım.
Şey daha iyi ama iPhone'unkiler daha erişilebilir ya. Ben o Android'leri falan denedim. Ben onları kullanamadım. Zaten çok yeteri kadar da büyütmüyor.
Ya ben
iPhone kadar büyütmüyorlar.
iPhone'u niye almadım biliyor musun? iPhone'da bu Türkçe eski telefonların klavyesini biliyor musun değil mi? A B şey A B C bir arada.
Evet.
Ben onu Samsung'da yapabiliyorum da iPhone'da olmuyor. O yüzden de Samsung'da ben kendi mesela mesajımı yazabiliyorum. Ezberlemişim artık.
Abi klavyeyi de ezberlersin ki ne olacak? Daha kolay. Hepsi önünde zaten.
Klavyeyi ya o ezberlemek hiç o Q klavyeyi hiç şey yapamadım.
Abi benim gözüm görüyor mu klavyeyi? Ben full ezbere kullanıyorum.
Allah Allah.
Evet. Full ezbere kullanıyorum. Ben o kadar yani tamam benim görüyor yani size oranla çoğu insan oranla buradaki bir %30 kadar bir görmem var ama mesela Aslı da öyledir büyük ihtimalle. Ezbere kullanıyordur klavyeyi. Ben alfabedeki o klavyedeki harfleri Aslı'nın da seçtiğini zannetmiyorum. Onunki de benimki gibi.
Yok hayır.
Bizim birbirimize yakın çünkü görmemiz az çok.
Yok yok ben görüyorum.
Yap.
Göremiyoruz ki biz. Ezbere kullanıyoruz. Ha şey var. Yazı boyutlarım büyük olduğu için yukarıya yazdığımın doğru ya da yanlış olduğunu kontrol edebiliyorum. Yanlışsa siliyorum, düzeltiyorum.
Hmm.
Yazarken bir yandan yazarken mesela klavyeye değil o yukarıda yazdığım kutucuğa bakıyorum. Mesela B yerine N'ye mi bastım?
Hı hı.
Siliyorum hemen şeye basıyorum. B'ye basıyorum. Yan yana olduğunda hani normalde de gören insanlar da zaten onu yanlış yazabiliyor küçük olduğu için.
Aynen. Ama sen şey ben şu mesela normal Samsung şu her şeyin olmadığı harfin olmadığı klavyeyi görerek kullanıyorum. Şu anki mesela görerek kullanıyorum. Ama şu şey var ya her harfin olduğu işte iç içe oluyor çok. Onda çok karışıyor benim. Dediğin gibi ezbere bile zor kullanılıyor. Ama şu an
Kanka alışırsın biliyor musun? Ben ilk mesela iPhone'da onu kullanamıyorum diye iPhone'un kendi klavyesini şey yapıyordum.
<laughs>
Bu klavyeler falan indiriliyordu.
Ben de indirdim işte başta ben.
Bir de mesela renkleri mesela iPhone'un kendi klavyesinde çok solgun renkler var. Böyle o geçişleri keskin göremiyorsun iPhone'un klavyesinde.
Hı hı, hı hı,
Ben onun için klavye indirmiştim ama o Samsung'un klavyesinden de indirdiğim ve şey arka planı simsiyahtı klavyenin, kutular bembeyazdı. Her bir harf bembeyaz bir kutucuğun içindeydi.
hı hı,
O keskin keskin geçişleri görebiliyordum.
hı hı.
Bir gün bir sabah bir kalktım, benimki normal iPhone klavyesine dönmüş. Tekrar yapmaya çalışıyorum, yapmıyor falan filan. Klavyeyi ücretlendirmiş. Sonra güzel bir klavye de bulamadım. Bir 3-5 gün böyle zorlandım. Böyle yazıyorum yazamıyorum, yazıyorum siliyorum falan filan derken parmağım alıştı buna. 2-3 gün içinde alıştı yani. Çok seri bir şekilde kullanmaya başladım.
Ya işte aynen dediğim gibi biraz da
Yani, ha, diğerini de zaten çok okuyabildiğim yoktu. Onu da ezbere kullanıyordum ama hani yine de o renklerin koyuluğu, o geçişleri görebiliyor olmam, o geçişleri kestirebiliyor olmam bana psikolojik olarak bir rahatlık veriyordu.
Hı hı.
Ama
Ya benim
Mesajlaşmak güzel.
alışıyorsunuz.
şey ya.
Vallahi.
Ben mesela şu an baktığımda kamera, mikrofon hepsi net ama sayılar şeyler yok.
Aynen. Sen seversin abi. Yengeyle. Yengeyle.
Yazılar net değil bende.
Ha şey içindekiler değil mi? Abi harfler.
Şöyle mesela şimdi bakıyorum ya.
Sen orayı sen de ezbere kullanıyorsun.
Yok şöyle mesela şimdi bakıyorum ya ekrana. Bu büyüteç olmadan mikrofon, kamera, yanındakiler işte bastığımda daha sonra el kaldırma nerede? Bunların hepsini normal büyütmeden kullanıyorum. Ama mesela mikrofonun altında yazan yazı evet yazıyor ama bak, M harfi var tamam o net.
Hı hı. Hı hı. Onu da işte kanka psikolojik olarak işte ama onu da bildiğinden mesela girdiğinde o el işaretinin ezbere kullanıyorsun bazı şeyleri biraz da. O da var. Onun da etkisi var bence. Ben de çünkü öyle.
Yok ben bunları görüyorum normalde. O kadar.
Ya el işaretini şeyi ben de görüyorum.
Hı hı.
İşaretleri ben de görüyorum. Ama mesela çok yaklaşmam lazım o işaretin mikrofon olduğunu seçmem için. Şöyle uzaktan baktığımda ben oradakini nokta kadar bir şey o kadarını seçemiyorum ne işareti olduğunu.
Ya zaten Stargard'la bizimki aynı Aslı'yla hemen hemen büyük ihtimal. Ben de öyle ya. Ben de şu an mesela hepsini fark ediyorum ama şey olarak yazılar ufak olduğu için seçemiyorum.
Arkadaşlar ben geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Problem çözmeye devam edeceğiz. Beynin ideal dikkat süresi 25 dakikadır. Pomodoro denilen bir taktik vardır. Duydunuz mu hiç?
Hı hı.
25 dakika çalışma, 5 dakika ara. Ben akademide öğrencilere genellikle böyle çalıştırıyorum. Çok tavsiye ederim. Gerçekten çok iyidir. Şimdi öyle yapacağız. 25 dakika süre tutacağım. Bitince 5 dakika ara vereceğiz. Yine 25 dakika gibi. Şimdi arkadaşlar bir problem sorusu ile devam ediyoruz. Sayı problemleriyle. Kayda geçelim. Bir saniye. Kayıt düğmesi gitmiş. Neden böyle bir şey oldu?
Ha, kayıttaymış. <laughs>